Nereye anneciğim? Bırakın Nereye? <laughs> bakıyor. Ne <yaparsın? gülüyor> bakıyor biz Aslında gelecek miyiz diye. Bak bak bakıyor. Hiç gelmiyoruz vallahi. Şuna bakma. bak. Bak. <laughs> <laughs> ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Herkese merhaba. yüzümde tüp patlamış gibi. Kardeşim odası karanlıktı. Şey, biraz fazla sürmüş olabilirim. Şimdi ışık da biraz fazla geldi bana. Sesim kötü. Çekip çekmeme konusunda kararsız kaldım. Yani bu sesle beni ne kadar dinleyebilirsiniz? Biraz da sessiz konuşuyorum çünkü Asya uyuyor. O uyurken de bir şeyler sürdüm. Böyle modum yerine gelsin diye biraz. Ee, bu bir hafta işte hastalıklarla falan geçti yani. Zordu biraz. Ee, üç gündür de ben hastayım. Sedat da hasta. Ben anneme geldim iki gün önce. İki gündür annemeyim yani. Öyle yani aslında öksürüğü var, hırıltısı var. O hala duruyor geçmedi. İnşallah yavaş yavaş geçecek. Ben de inşallah her gün daha iyi olacağım. Umut ediyorum yani. Bakalım. Bugün hava çok güzel. Ee, biraz annemle dışarı çıkacağız. Annem işler bakacakmış. Dolaşırız. iyi olur. Bana da hava alırım. Asya'da babam bakar. <laughs> yani şimdi bir şeyler yiyeceğim. Bir de mutfağı falan toparlayacağım. Uyandı benim kızım. Asya. Özledin mi Evet. Onlar seni çok özlemiş. Keyfi yerinde yani. Çok şükür. Ama böyle öksürüyor işte. Evet. Konuşuyor artık benim kızım. Değil mi? Bu ense çok tatlı. Bu ense çok güzel. Çok tatlı. Yanağını da çizmiş. <laughs> Annem makinesi çalışıyor. Bakar mısınız sese? <laughs> Şimdi annemle babama kahve yapıyorum. Hazırladım oraya fincanları. Kendimi içmeyeceğim. Canım hiç istemiyor. Ne zamandır da böyle cezvede ya kahve yapmıyorum. Bakalım nasıl olacak. Daha yeni koydum. Babam kahvesini içemedi. Onun kahvesini ben içiyorum bu arada. O namaza gitti şimdi. Kalmasın diye ben içiyorum. <gülüyor> <gülüyor> Aa hayır. Sen onu daha yiyemezsin. Kahvem <laughs> köpüksüz oldu. Neyse. <laughs> Dün böyle supangle yapmıştım. Hani demiştim ya spanga yapacağım ama şey eksik diye margarin. Almıştım geçen. Ee, buraya gelmeden önceki sabah da omlet yaptım. Açtım şeyi sütü. Sütü açtım içine kalmasın diye buraya getirdim annemlere. Dün akşam da yaptım bunu. Şimdi yiyeyim. Sesim için çok özür dilerim. Gerçekten çok rahatsız edici biliyorum. Ama ben grip olduğum zaman mutlaka sesim de gidiyor. Böyle bir hafta falan gelmiyor yerine. Artık yani katlanacaksınız. <laughs> Değil mi? <laughs> Bu arada bizi soran herkese çok teşekkür ederim. Ee, videoların altına falan hani neredesiniz merak ettik falan yazanlar oldu. Yani. Instagramdan <laughs> da yazan oldu. Öksürüyor. <laughs> çok teşekkür ederim. Teyzenin kitabı o kızım. Gel okuyalım beraber. Ne anlatıyormuş? Gel bir bakalım. Pudding Poli çözüyor. Poli ilk maceradan bu yana bir yaş büyüdü. Artık 12 yaşında. Hala çok iyi. <laughs> Okutmuyor ki. Anne hani sana hikaye kitabı alsın mı? Alsın mı anne sana iki kitabı? Ama sen onları da yersin. Hayır anneciğim yemek yok. Yemek yok bir tane. Şimdi çıktık annemle gidiyoruz. Hava çok güzel değil mi anne? Hmm. Sanki bahar gelmiş gibi. Yalancı bahar. Yalancı bahar. O yüzden değil mi bu hastalıklar oluyor? Bizim. Havadan hep. Hava. turuncu görünüyor. Şimdi Kipa'ya geldik. Annem kendine onlara ne deniyor? Blender mı? Hmm. Hazneli olan robot mu bilmiyorum ya. altı Onlardan bakacak. Ben burada sanki görmüştüm. Yoksa başka bir yere gideceğiz çünkü. Orada var yani. Evet birkaç çeşit varmış. Bunlar değil mi? Sen öyle mi diyorsun? Ay yani sen şunları demiyor musun? Evet. Evet, bu mu Ronda. Ha Ronda evet. değil mi bu? Hı -hı. Tamam evet Ronda. Tam Ronda işte bunun içinde süt şey yapacağız. Süt. Böyle bir şey olacak. Anne çeşitler bu, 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 bunlar. Da, bu. Mikser değil bizim çiçek. Anne bu çiçek, şey çiçek. bak. Narince narinciye sıkacağı bu bunun. Ha, o değil, böyle bir şey. Modeller burada bak fakirin var. O çok büyük. Ben Büyük pratik istiyorum. küçük. Arzumun var 99 lira. Bir de Blue House 109 lira. Bu Burada çeşit yok anne maalesef. Gidelim mi şeyler yani? Yani. Aklın kalacak zaten bunları alamazsın. Bakalım. Şu şey, ona 99 vereceğim. Bu ne oldu? Markayı biliyor musun? Ben hiç kullanan bilmiyorum. Yani. Blue House. Ne? <laughs> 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 mesela burada kotu giyinmez. Hmm. Ceketler güzelmiş ama. kullanacak mısın kullanmayacaksın kullanacağın vakitte şey şunu aldık ha, tamam kopar <laughs> Gelirken e, Canım acayip çiğ köfte istedi. Çiğ köfte aldık. Bana afiyet olsun. <laughs> Gratis'e gidiyorum. İndirim var bugün. Bugün başladı indirim. Kadınlar günü indirimi olarak geçiyor galiba. Şimdi Serhat işten geldi. Dışarıda beni bekliyor arabada. Şimdi Gratis'e gideceğiz yani. Alacağım ne var? Duş jeli falan alacağım. Saç boyası alırım belki. Bir de birkaç makyaj malzemem bitti. Rimel Yapacağım. Bir de e, kontür kiti falan bakacağım. <laughs> Benimki gelmiş. Ee, ne yapsın görüşmeyle? Vallahi hiçbir şey yapmadım. Yattım. Düzeldin mi? Yani bir gün daha ihtiyacım var sanki. Bir gün sonra. Da olmasa da yüzde doksanını atlatmış olacağız. Ben de bugün daha iyiyim sanki yarın daha iyi olur değil mi? İnşallah. Yani normalde iki gün boğazlarım ağrıyarak mesela kalkıyorum sabahları. Bugün bu boğazımdaki ağrı yoktu mesela kalktım. Bugün bende de yok boğazımdaki. Bugün daha iyiydim. Sen de biz aynı hastalığa yakalandık. Yani. boğazım ağrıyor Arkamdaki sesim falan ya. gidiyor ne sapıyor aşkım yolu boş buldu. bir saha yapıyor diş macunu bitti ben bir saç boyası falan bakacağım saçlarım boyunca... boyası falan mı bilmiyorum ya ne rengi boyayacağım koförde mi yaptırsam? bakacağım ya aklımda <laughs> sen güzel bir renk bulursam alırım. Görüşürüz. Şimdi hemen size aldıklarımı gösteriyorum. Burada da kapatırım sanırım. İki tane L'Oreal'in saç boyasından aldım. Hoşuma gitti. Yani bu renge boyayacağım sanırım. Kendim boyayacağım yani. İki tane boy aldım. Koyu kestane. Fiyatları da sanırım 11.90. Evet 11.90'dı aynen. Şöyle bir tane Sedat kendi diş macunu almış. Leke giderici. Sigara içiyor ya o yüzden aldı herhalde. Bunun fiyatı ne kadar? 13.50. 13.50. <laughs> Ceyda da bana şey yapıyor. Yardımcı oluyor. Şöyle Eclipse'in bir tane fondöten fırçasını aldım. Hoşuma gitti. 17 25. 25'ti değil mi? Tamam doğru. L'Oreal'in... Ee... Gündüz kremini aldım. Yorgunluk izleri, kırışıklık belirtileri diyor. 28. Bakalım kullanacağız. Hafif kırışıklıklar var. İnşallah iyi gelir. Ne kadar? 8.90. 78.90 bir fiyatı. Şöyle bir tane şey aldım toka. Bu önemli değil. Bu fiyatını söyleme gerek yok. ben tek başıma devam ediyorum. bu Flormar'ın Spider Lash isimli rimelini aldım. Ben bunu çok önceden kullanıyordum. bayağı 4-5 sene oluyor. Beğenmiştim yani o zamanlar. 2-3 kere almıştım üst üste. Hoşuma gitmişti açıkçası. Görünce bir daha alayım dedim. Bunları aldım. Fiyatı da bunun e, ne kadarmış? 11.95 fiyatı. Şöyle bir tane saçlarımın öneri çıkıyor ya. <laughs> Onlar için. Bir tane saç spreyi aldım. Bu da 4.25'te e, Evet. Ve tam verdim bu kontör kitini aldım. Bunu da çok istiyordum. Aldım sonunda. Bir tane kalmıştı. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 16-15'miş. Şu iki tane kalem aldım. Bu dudak kalemi. Rengi hoşuma gitti. Bu da göz kalemi. Bunların da fiyatı 6.90 ayrı ayrı. Başka göstermedim. Ha bir de şu çantayı aldım. Şöyle clutch tarzında ama ben bunu makyaj çantası olarak kullanacağım. İşte parfümü falan da koyarım. Ne bileyim taram falan koyarım. Sırt çantasının içine asmak için. Güzel olur yani. Hoşuma gitti. Bir tane de bundan aldım. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 11.80'miş. Bu kadar da alışverişim. Bunları aldım. Burada da kapatayım artık. Eee İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın inşallah tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.